Hello my dear followers, welcome back to. Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. My channel. Today's news is about Barış. Bu haberimiz var. And Yağmur. Before I share the latest. Ve Yağmur'la ilgili. That I found for you, please don't. Sizler için bulduğum son gelişmeleri paylaşmadan N C. Forget to subscribe and leave a comment. Abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Your support truly means the world to. Desteğiniz benim için gerçekten çok ifade ediyor. Me. Now let's begin. dört Months Gulam. Vimdi balalayalme. dört A Y D R Gulam. Bakazes name has been linked with. Bakazes ismi T R K eğlence. Elegance, Grace and Quiet Sitting Tangin. Dünyasında zarafet, incelik ve sessiz G L anlıyor. The Turkish Entertainment World. Ama o. Behind her radiant smile and calm image. L T L gülümsemesinin ve sakin G R N T S N N ardında. She was living one of the hardest chapters of her life. A marriage falling. Hayatının en zor dönemlerinden birini yaşıyordu. Dağılmakta olan bir evlilik. Apart, the arrival of a child meant to. Onu kurtarması beklenen bir çocuğun gelişi. Save it, and the painful realization. Ve that love alone wasn't enough. Ha. Tek bana sevginin yeterli olmadığını acı bir şekilde anlaması. Recent emotional interview, Gülüm broke. Gülüm, yakın zamanda verdiği duygusal bir röportajda T M sektre. Her silence with a sentence that shook. Sarsan bir cümleyle sessizliğini bozdu. The entire industry. I thought a baby. Bir bebeğin. Could fix what love could no longer do. Aşkın artık yapamadığı düzeltebileceğini D N M T M. But it only showed me how broken our. Ama bu bana ilişkimizin aslında ne kadar bozuk relationship really was. Her confession. Olduğunu gösterdi. İtiraflar. Was raw, honest, and deeply moving. S H.
Yalnız, D R S T ve derinden etkileyiciydi. War ne? Revealed that the problems in her. Evliliğindeki sorunlar ne? Marriage with Barsbakt had started long before her pregnancy. Work. Hamileliğinden ok N C'ye balad ne akılat. Alama. Schedules, distance and emotional. Temposu, mesafe ve duygusal. Exhaustion had slowly created an. Yorgunluk, aralarında yava yava. Invisible wall between them. But when. Görünmez bir duvar oluşturmuştu. Ancak. She discovered she was pregnant, Gulam. Hamile olduğunu öğrendiğinde Gulam, bunun. Truly believed it was a sign that this. Gerçekten de bu. Baby would bring them closer again. Bebeğin onlar tekrar yakınlaştıracağına dair bir işaret olduğuna inandı. When he saw the positive result, he cried. Olumlu sonucu görünce. With joy, she said. I thought this. Sevinçten ağladım dedi. Baby will be our second chance. Bebeğin ikinci şansımız olacak D N M T M. Ama. Instead of uniting us, it showed how far. Bizi birleştirmek yerine, ne kadar apart we already were. During the early The.